Stüdyoya köpek girdi, korkuyorum. Öğretmenim gel ne olursun, korkuyorum. Hır diyor bana öğretmenim. Ay, hır diyor, hır diyor. Bir taraftan da kuşlar uçuyor, pır pır diyor. Allah'ım Allah'ım, korkudan ölmek üzereyim Allah'ım, çok korkuyorum. Neredesin, göremiyorum seni öğretmenim. Köpek bana hır hır diyor, ısıracak beni. Ay bakamayacağım, bakamayacağım, bakamayacağım. Ay bakamayacağım, bakamayacağım, üstüme geliyor sanki. Ay. Ay.
Safinaz niye korkuyorsun? Köpekler, her köpek ısırır mı? Hır diye, hır dediğini sen ısırdın, nereden çıkardın hır dediğinden ya? O belki de sana bir mesaj vermek istiyor. Hiç düşünmedin mi? Acaba ne mesajı vermek istiyor? Evet, kulağıma söyle bakayım. Ha, şimdi anlaşıldı. Seni küçükken köpek ısırmış, ondan korkuyormuşsun. Ha, ben anlayamadım, ondan birazcık suç bende. Demek ki ne şey vermek istiyor acaba, mesajı vermek istiyor bizim Safinaz'a, bizim köpeğimiz ve kuşumuz. Evet, hır diyor ve pırr diyor değil mi uçlar uçarken? Ne demek istiyor acaba? Evet, duyamıyorum. Hep birlikte r sesini öğrenelim diyor değil mi? Evet, bence de. Bize bütün hayvanlar aynı mesajı veriyor. Herkes diyor ki artık r sesini öğrenmenin zamanı geldi. Hadi bakalım hep birlikte öğrenelim. Kapı ziliniz nasıl çalıyor? Kiminin melodili, kiminin zırr diye çalıyor değil mi? Telefonu, kapı sesi. Köpekler havlarken havlamadan önce hırr diyorlar değil mi? Bazen bizi korkutuyorlar. Aynı az önce Safinaz'ı korkuttukları gibi. Kuşlar da aynen uçarken pırr diye böyle uçuyorlar. Şimdi demek ki bu hırr sesi bizim hayatımız boyunca karşımıza çok sık çıkacak seslerden bir tanesi. Hadi bakalım, şimdi ben size bazı kelimeler söyleyeceğim. Yine içlerinden rır sesi olanların başında siz zırr diye bağıracaksınız. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Resim. Evet, zırr. Radyo. Evet, rırr. Rüya. Evet, rırr. Aferin. Işık. Evet, ışıkta yok. Ressam. Evet, onda da r yok. Armut. Evet, armutun içinde de r sesi var. Peki karpuzun içinde var mı? Evet, karpuzda da r var. Elma.
Elma da yok. Aferin size. Şimdi hep birlikte R sesinin nasıl yazıldığına bir bakalım. Tabii Safinaz bizim kalemlerimizi saklamazsa. R sesini yine buradan alıyorum, aşağı indiriyorum. Tekrar gelmiyordan geri gidiyorum, kıvırıyorum. Sanki n sesine benziyor ama tam olarak n sesi gibi değil. N sesini aşağı indiriyordum, bunu indirmiyorum. Yukarıdan aşağıdan yukarı çıkıyorum, tekrar aşağı iniyorum, tekrar yukarı çıkıyorum, sonra kıvırıyorum. Yani tek hamlede yine her harfte olduğu gibi tek seferde çiziyorum. Biz hangi harfleri iki defada elimizi kaldırarak yapıyoruz? Bazılarında çizgi var, bazılarında nokta var. Önüne sesinde çizgi var. O zaman elimizi kaldırmak durumunda kalıyoruz. Yani iki hamlede çiziyoruz. Şimdi bunun bir de büyük harfi var. Yani annesi var. Dışını çizdim. Sonra dışarıdan geliyorum ve indiriyorum. 1, 2. Bak mesela bu iki hamlede çizilen harflerden bir tanesi. Şimdi hep birlikte bazı heceler öğrenelim. Sonra da bakalım hangi kelimelerin içinde r sesi geçiyor. A sesim verdim. A'nın yanına R koydu. Ne oldu? Ar oldu. Ar. Ar. O yaptım. Sonra R yaptım. Or oldu şimdi. Or. Or. Bakın birleşmesini de gösteriyoruz. Harfi yazmadık ama onu da birazdan yazarım. Evet. İ yazdık şimdi. Sonra R yazdık. İr. İr. E yazdım. R yazdım. Ne oldu? Er oldu. Er yani asker. Şimdi R yazdım. Arkasından A yazdım. Ve ne oldu? Bulmacalarda sıkça çıkar. Ra. Ra oldu. R yazdım. O yazdım. Birleştirdim. Ro oldu. Ro. R yazdım. Yanına E yazdım. Birleştirdim. R oldu. Nota. Aa, bir not oldu. Do, re, re, re oldu. Demek ki İ yazdım. Pardon, R yazdım. İ yazdım. Yine birleştirdim. Ri oldu.
Şimdi bunlar size bazı anlamlı, bazı anlamsız geliyor ama bazı kelimelerin içinde bunları göreceğiz. Kelime oluşturabilmek için bunlar gerekli. Şimdi harfimizin yazılış şeklini bir defterimize yapalım hep birlikte. Ondan sonra bakalım hangi kelimelerin içinde R sesi var. Evet. Şimdi ayrı yazıyorum ilk sırayı. Yaptım küçük R'yi, R'ımızı. Sonra büyük R. Küçük R, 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 büyük R. Küçük R. Şuraya da büyük R sığdırırız. Şimdi birleştirerek yapıyorum. Küçük R'ımızı tek sıra halinde yazıyorum. Evet, bakın. Sanki biraz N'ya benziyor. Ama tam olarak da öyle değil. Çünkü N'lar nasıldı? N ben böyle yapıyordum. Aşağı değdiriyordum. Bunu aşağı değdirmiyorum. Yarım bırakıyorum gibi düşünün. Tam olarak öyle olmasa da ucu daha kavisli geliyor çünkü. Eskiden bitişik eğik yazıdan önceki el yazısında R sesi çok başka yapılıyordu. O yüzden sizden ricam, anneleriniz eğer onu biliyorsa öyle öğrenmeyin. Doğru olan bu. Eskiden böyleydi. Böyleydi. Artık bunu kullanmıyoruz. Bu. Evet. Şurayı temizleyeyim. Kafalarımız karışmasın. Şimdi büyük R'nin birleşmesini gösteriyorum. En başa yapıyorum bir tane. Bunu çok yapmanıza gerek yok. İki sıra yaptım yeter. Geri kalanı bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Evet, böyle defterinize birkaç sıra yapın. Ne kadar pratik yaparsanız o kadar güzel yazınız olur. Bıkmadan, usanmadan. Silgiyi sıkça kullanın. Özellikle bu evrelerde. Korkmayın silgiyi kullanmaktan. Herkes hata yapabilir. Hata yapmaktan özellikle hayatınız boyunca hiç korkmayın. Önemli olan hatayı tekrar etmemek. Hata yapmak önemli değil.